Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Sasa Polyester'le ilgili hem takas analizini hem de teknik olarak incelemesini yapacağız. Hisseyi hatırlarsanız son bu yükselişten sonra şuradaki hafif bir boşluğumuz vardı. Piyasa şartlarında hafif geri gelmesiyle o dönemde bu boşluk doldurulmuştu. Sonrasında tekrar ilk beklentimiz bu kanala, yani bu kırmızının bu tarafına, yükselen kanalımız da burası. Buraya tekrar çıkmasını bekliyorduk hissenin. Şöyle birazcık daha açayım. Hissenin bu tarafa geçmesini bekliyorduk. Hisse bu tarafa geçti ama biz analizde geciktik kısacası. Aslında bu analizi dün yapmış olsaydım bugün nasiplenebilirdiniz bu şeyden, fırsattan. Hisse bu kademenin artık içine girdikten sonra artık yükseliş kademesine girmiş bulunmakta. Takaslarında çok önemli farklar oluşmasa da hissenin tepki vermesi gayet normal bulunduğu kanal içerisinde. Şimdi baktığımız zaman hissenin kanalımızın üst direnci olan yaklaşık 23 TL seviyesinin hafif üzerinden tavan değerinden kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hissede şimdi bir sonraki eğer yarın 23'ün altına düşmezse, eğer bu kademenin altına, bu oluğun altına tekrar düşmezse bu kanalın altına, yeni kanalımız burası olacak. Eğer bu kanal da açılırsa bu kanal yeni kanalımız olacak. İsterseniz şöyle bir bakalım. Hissede bu kanal geçildikten sonra yaklaşık 24 TL seviyesine kadar bir üst kanal direnci olacak. Eğer bu kanal direncini geçemezse muhtemelen tekrar bu kanalın içinde bir yavaşlama, birazcık geri gelme, kar satışı gerçekleşebilir. Eğer bu 24 bölgesi yukarı yönde, çünkü arasında yaklaşık bir %4,5'luk bir fark var. Çok büyük bir fark değil bu. Gün içinde, seans içinde kapatılabilecek bir miktar. Eğer bu kademeyi yukarı yönde kırarsa 24'ü de ve üzerine saatlik işlem yapabilirse muhtemelen bir sonraki hedefi 25,5-26 seviyesi olarak işlem görebilir. Hissede önümüzdeki günlerde bu direnç ve destek noktalarının çalışıp çalışmadığına bakacağız ve aynı zamanda takas analizini inceleyeceğiz. Bugün gerçekleşen işlemleri artık muhtemelen pazartesi günü görebileceğiz net rakamları. Şimdi şöyle son iki gün hariç takaslara baktığımızda şirketin normal seyrinde Citibank'ın elindeki lot miktarının stabil ve Deutsche Bank'ın da aynı şekilde stabil kaldığını görüyoruz günlüklerde. Şöyle haftalığa bakarsak haftalıkta da aynı şekilde bir oynama gözükmemekte. Şöyle baktığımız zaman Garanti Bankası'nın ve Deutsche Bank'ın kısmi alımları olduğunu görüyoruz. Garanti Bankası uzun süredir en iyi ikinci ortak pozisyonunda. Bu tahtı muhtemelen Citibank çok yakında alacak elinden diye tahmin etmekteyim. Şöyle bakarsak aylık olarak baktığımız zaman da yine aynı şekilde Citibank'ın ve Deutsche Bank'ın çok sınırlı bir alım yaptıklarını görüyoruz. Bu süreçte hissenin 17 liradan 22-23 seviyelerine kadar daha önce yükselmişliği vardı. Bu bölgeden gelen kar satışlarıyla hisse tekrar yeri eski fiyatına yaklaşmıştı. Tabii önümüzdeki günlerde analizlerini tekrar tazelemeye çalışacağız. Şimdi size bahsettiğim bu 23 kademesinin önemini bilin, 24'ün önemini bilin. Kafi şimdilik. Daha sonrası için analiz yapmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.